Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale'in dördüncü bölümünü çekiyorum. Burada ücretsiz ödül var. Bir de bir tane elli liralık teklif vardı. Büyücüyü alamadım ama bir tane aşağısındaki teklif vardı. Onu aldım. Sizlerle şimdi bunları güçlendireceğiz. Bir de yeni destek kuracağız arkadaşlar kendimize. Şimdi nasıl bir şey yapabiliriz? Aslında bu desteği de değiştiresim yok da arkadaşlar. Seviye atladık. Tam konuşurken seviye atladık yani arkadaşlar. Bunları açıyoruz da efsaneviler ne olacak onu düşünüyorum ben şu an. E, mezarlık taşı çok iyi arkadaşlar. Alev topu çok iyi. Bugün kaç kupa oluruz? Şöyle bir şeye bakayım. Evet. Bugün yedi yüz kupa oluruz arkadaşlar. Ya da altı yüz elli falan. altı yüz elli oluruz arkadaşlar. altı yüz elli kupa oluruz. Bunları güçlendirelim. Basalım arkadaşlar. Okları basmaya devam edelim arkadaşlar. Tamam, o zaman ben maça başlayayım. Siz de beni izleyin. Adam herhalde bugün atmayacak. Adam attı. Şimdi şunu direkt oklarla yok edeceğim arkadaşlar. Bu arenaları basit zaten, hemen indiririz diyecektim ama seviyesi sıkıntı. Evet arkadaşlar, adamın seviyesi sıkıntı. Tamam, onu indirirler ya. Onda sıkıntımız yok. Alev topunu ona atmasaydım be. O kuleyi aldık. O kuleyi rahat aldık ve ana kuleyi de alacağız arkadaşlar. Sizlerle birlikte hesabı geliştirmeye devam ediyorum arkadaşlar, gördüğünüz üzere. İnşallah arkadan araba sesleri gelmiyordur ya. Şunu şöyle durdurayım hemen arkadaşlar. O öldü arkadaşlar. Mini Pekka'yı da öldürdük. Çok iyi arkadaşlar.
Bunu çok kötü yere attım ben. Niye böyle yaptım arkadaşlar ya? Goblinler gitti. Gitmesi kötü mü oldu, iyi mi oldu? Aldık o kuleyi ya ben. Şöyle hemen avan topuyla döneyim diyecektim. Ona bile gerek kalmadı şu an. Kartın adı neydi? Ben bunu gene unuttum ya arkadaşlar. dört beş gündür video çekmediğim için. beş yüz altın çok iyi arkadaşlar. Bugün altı yüz elli kupa oluruz arkadaşlar. Aynen bugün altı yüz elli kupa olalım. Üçüncü arenaya geçmiş oluruz böylelikle arkadaşlar. Başla devlen mi başlasam? Gel sen buraya. Mini Pekka. Şöyle goblinleri silahşörü de hemen attım arkadaşlar. Okları hemen attım. Bunlar o kuleye dehşet hasar verir. İnşallah bir şey atmaz arkadaşlar. Ve attı, okları attı arkadaşlar. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz arkadaşlar? Deve attım o zaman. Slasher'ı öldürdük zaten arkadaşlar. Tamam o kuleyi alırız ya herhalde. Diyecektim. Alırız aynen. Alırız aynen arkadaşlar. Ana kuleye bile gidebiliriz şu an. Şu an ana kuleye bile gittik arkadaşlar. Rahat rahat slasher'ımı da attım. Bitti, mis gibi maçlar arkadaşlar. Mis gibi maçlar. elli liraya da en güzel aldığım teklif bu. otuz kupayı da kaptık. Hemen maçımıza devam edelim. Bir de ücretsiz kutular falan var. Onları da açarız. Şöyle. Üçüncü arenaya geçtik mi? Daha geçememişiz arkadaşlar. Hemen maçımıza devam edelim. Şöyle. Üçüncü arenaya geçiyoruz. Aynen bu elden sonra üçüncü arenaya geçiyoruz arkadaşlar. Sıkıntılı maçlar yavaş yavaş başlayacak bu arada arkadaşlar. Evet, bu sıkıntı. Şunlar sıkıntı. Pekka'nın canı çok az ya. Oraya vursaydı çok iyi olurdu ya. Şeyi dönmem lazım arkadaşlar. Goblin kafesi miydi, kulübesi miydi? Kafesiymiş. Aynen kafesiymiş. Adını hatırlamıyorum ben bazı şeylerin arkadaşlar ya.
dört gündür video atmadığım için her şeyin adını unutmuşum arkadaşlar. Adam bizi tokatlayacak gibi ya. Şu adamı biraz durdurmamız lazım arkadaşlar. Tamam, o da öldü arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Devi arkadan atacağım arkadaşlar. Taktiksel oynamam lazım bu adam için. Şövalye vursun, hiç sıkıntı yok. Onu da böyle durduracağım zaten. Şövalye vurdu aynen. Şimdi Mini Pekka'yı atacağım arkadaşlar. Belki kule takası yaparız diyeceğim de. Bu adam mantıksız oynuyor aynen. Aynen. Şu an aldık maçı, bitirdik bence arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Alev topu atarsa ama biz bittik. Tamam, onu da atmadı. Çok iyi arkadaşlar. Çok efsane ilerliyoruz şu an arkadaşlar. Veya üçüncü arenaya geçtik gördüğünüz üzere. Bu kadar basit ya. Bu kadar basit arkadaşlar. Üçüncü arenaya geçtik. otuz iki kupa birden. Bana ne vereceksin, ne vereceksin, ne vereceksin, ne verdin? Koçbaşı verdi bana. Koçbaşı. Şu an artık bir destek kurmaya başlasak, şunu güçlendirelim arkadaşlar. Şöyle bir koleksiyona falan bakayım ben. Valkür iş yapabilir mi? Şu an kartlar da iyi aslında ya. Şu anki kartlar da iyi gibi. Motor ya, motor. Motor. Dışarıdaki motor sesi kesin geldi buraya. Neyse, üçüncü arenaya devam edelim arkadaşlar. Az kaldı. İki elimiz falan kaldı. Ki sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bir de ücretsiz hediyeler var. Onları açıp açacağım. Öyle kapatacağım videoyu. Şunu hemen şuraya atacağım arkadaşlar. Çok iyi. Devi çok yüksek adam bu arada arkadaşlar. Onu fark ettim. Şöyle. Bu adamın her şeysi çok yüksek. Yenilebiliriz. Yenilebiliriz arkadaşlar. Yenilebiliriz. Yenilmeden maçı bitirmemiz lazım. Şöyle hemen okları atayım ben ona. Zaten gerek yok. Yaptığım mantıksız bir hataydı arkadaşlar. Benim hatamdı. Valkür'ü atana kadar maç bitti maç. Adamı yendik bile arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Çok basit maçlar ya.
Ne çıkacak? Altın çıkacak bence. Şövalye. O da iyi. Şövalye gittikçe iyi güçlendiriyoruz arkadaşlar. İşimize yarar bu. Teklif falan var mı? Güzel teklif falan. Elmas teklifi var. Hiçbir işe yaramaz arkadaşlar. Ölüm kafesini ben kullanıyorum. Bunu alalım arkadaşlar. Belki bombacıyı da kullanırız ya. Bombacıyı biraz neyin yerine kullanabiliriz? Kullanılacak kart düşünüyorum. Alev topunun yerine kullanılabilir mi? Kullanılmaz arkadaşlar. Aynen kullanılmaz. Kullanılmaz. Adamların flaması var arkadaşlar. Bizim flamamız yok ya. Niye böyle arkadaşlar? Şunu hemen şuraya attım arkadaşlar. Devi buraya çektim. Evet. Bu biraz kötü oldu. Kötü başlangıç gibi bir şey oldu. Evet. Çok kötü başlangıç yaptık şu an arkadaşlar. O Valkür çok kötü. Çok kötü hasar verir. Çok iyi oldu onun ölmesi. Goblinler hiçbir şey yapamayacak o kaleye arkadaşlar. Yaptı mı? Yaptı galiba. Evet, alev topu. Şimdi mantıklı oynamamız lazım. Bu adamı nasıl yenebiliriz? Düşünerek hareket etmemiz lazım arkadaşlar. O Pekka oraya vursun, o kuleyi alacak muhtemelen. Ben öyle düşünüyorum. Evet. Evet, aldı bu arada. Doğru düşünmüşüm arkadaşlar. Bu dev niye böyle buraya gitti ben onu anlamadım arkadaşlar. Ben tam olarak doğru düşündüm. O kuleyi bilerek verdim. Evet, o kuleyi bilerek verdim arkadaşlar. Şu an bildiğin kule takas yaptık arkadaşlar. Ama bu kule takası iyi bir takas olacak bizim için. Bunu buraya attım arkadaşlar. Takası çok güzel yaptım. Ana kuleyi bile aldık arkadaşlar gördüğünüz üzere. Evet, şimdi ücretsiz hediyeleri açalım. Arkadaşlar. Aynı altı yüz elli kupaya rahat rahat vardık. Şimdi üç tane ücretsiz hediyemiz var. Hemen onları da açalım arkadaşlar. Şöyle elmasımızı da alalım. Toplamadığımız ne varsa hemen onları da alalım arkadaşlar bu videonun içinde.
Barbarlar mı, top mu? Bir düşünüyorum arkadaşlar. Top daha mantıklı gibi ya. Barbar da mantıklı da top daha mantıklı arkadaşlar. Aynen, top daha mantıklı. Buradaki kartların bazılarına basalım. Kullanılabileceğimiz, düşüneceğimiz, kullanıp da. Valkür'ü kullanırız belki arkadaşlar. Topu kullanırız diye düşünüyorum. Mezarlık şu an bayağı düşük arkadaşlar. Aynen, topu bastık. dört level oldu. beş seviye çok güzel oldu arkadaşlar bu. altı mı olacak? Top aynen altı oldu. Topun altı olması. P E S Royale açıldı. Evrim bölmesini aç. Bunun ne olduğunu hiçbir fikrim yok ya. Cidden bunun ne olduğunu hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ne oluyor şu an? Bunları birlikte öğreneceğiz yavaş yavaş. O zaman bu kutuyu açayım ben. Şövalye çıkacak. Mega Minyon çok iyi. Mega Minyon kullanır mıyız bilmiyorum. Barbarlar açıldı. Yeni kartlar açılıyor. Bir tane rozet verse çok iyi olur. bin iki yüz altın. İdare eder. Bir dakika, güçlendirebileceğimiz bir şey var mı? Şu anlık yok arkadaşlar. O zaman videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Dördüncü bölümümüzün. Bu neymiş? Şu, şuradaki hediyeyi de hemen alalım. Evet. Buradaki hediyeyi aldık. Bu ne? altı yüz lira para istiyor. Bizim o kadar paramız yok arkadaşlar. elli lira bile zar zor verdim yani oyunu. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Sandıkları açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üçüncü bölümün sonuna geldik. Diğer beşinci bölümde görüşmek üzere. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bir de şu kutuyu da açayım da hemen. Bunlar da diğer bölüm.